Selamlar biraderlerim, yeni videoya hoş geldiniz. Yine bugün manyak ve bomba gibi bir videoyla daha karşınızdayım. Yanımda gördüğünüz gibi Gafur ve Veysel var. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Yine sizin ses problemleriniz var galiba.
Hoş bulduk.
Sesler geç geliyor. Gafur.
Ben geç verdim.
<laughs> Güzel güzel. Neyse. Ee, bir de Berat ve Order var seste. Sizler de hoş geldiniz. Video dahil değiller ama bir selam verecekler.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Selamünaleyküm videoya.
Merhabalar merhabalar. Evet gençler, konumuza hemen geçelim. Veysel'in de gördüğünüz gibi almış olduğu kostümü biz de alacağız. Nerede o kostüm? Evet. Yer çekimi ustası Janet. Artı özel rozet diyor. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli ve özel kaplama.
Oh my God!
Gerçekten aslında kostüm güzel ve fiyat çok ucuz ya. yirmi dokuz elmas nedir abi? Çerezlik.
Vay canına!
Hemen alalım abi. Satın ala bastım. Niye bu kadar gecikti? Evet, kostüm geldi. Güzel. Ben ne zaman kayda girsem bir yavaşlama ve sıkıntı oluyor. Her neyse. Evet, aksiyon filmi kahramanı kostümü. Kostüm açıkçası güzel, ben beğendim. Rozete bakalım. Vay, rozet de güzel. Fena değil ya. Evet, yine kayıt yavaşladı gibi. Umarım bir sıkıntı olmaz. Neyse. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şurada bir teklif var. Ee, yeni sprey falan filan diyor. Yani yüz dokuz yerine yirmi dokuz. Hemen bunu da alalım sizlerle birlikte. bir mega. Kutulara elveda ya.
Niye amolu?
Ya mega özleyeceğiz seni be kardeş. Evet, burada aynen.
Mega geliyor.
Buradan spreyi de aldım. Güzel, sıkıntı yok. <clears throat> Kostümü seçeyim abi. Kostümü seçtim. Şöyle baktığımız zaman bir tane mi o özel rozet verdi? Bir tane verdi. Atayım hemen ben de onu size. Nerede o pin abicim? Attım şöyle. Güzel. Aynısı Veysel'de de var. Çok güzel abi.
Ben fakirim ben de.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Aga be. Her neyse.
Ama alacağım.
Umarım <clears throat> umarım ee, sen de alırsın. Neyse, Janet'ı bana salın abiler. Janet'la ben gireceğim çünkü siz değişin. Knockout gençler. Karak şey, karakter diyorum ya, kostümü. Knockout'ta deneyeceğiz. Gafur dayı Primo alıyor. Skinsiz bir Primo. Ben bu şekilde mi gireyim? Bakayım bir. Ee, şöyle. Bu ne? Şunu seçtim abi. Tamam, ben bu şekilde girebilirim ya. O zaman maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımıza geçtik. Gafur Primo almış. Veysel Gale almış. Arkadaşlar Gafur burada e, sesimin gittiğini işaret ediyor. Bana sıkarak, yani Sefa sesten attı. Sesin yok reis demeye getiriyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Zaten anlamışsınızdır. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya devam edelim. Yine bir ses problemi mi yaşıyoruz? Sanırım hmm, yine bir ses problemi var aynen.
Bibi ölmedi hala. Güzel Bibi düştü. Çok güzel. O da düştü abi. Max'i de
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Gafur'unu halleder mi orada? Çok güzel. Dislike çaktık. Harika. Gördüğünüz gibi easy. Bu arada seste büyük ihtimal bir problem var.
Dol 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 dol.
Ee, <laughs> anladım Gafur. Tamam, problem var. Onu ayarlayacağız birazdan. Güzel. Gafur orada yargı şov. Gafur orada yargı şov abi. Oha oha ne oluyor? Abi ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bir can toparlamamız lazım arkadaşlar. Bir canımızı toplamamız gerekiyor. <clears throat> Nerede bunlar? Tamam, şunu şuraya attım. Bu arada son aksesuardı. Şöyle sıkalım buraya. Ölecek mi bunlar? Hala bize karşı saldırıyorlar ahmaklar.
Bakayım senin derdin ne amına koyayım? Sen bana oyun mu öğreteceksin? Sezon bir oyuncusuyum ben. otuz bin saat League of Legends'ım var da yarrak. Ha?
Hadi bakayım. O orada ölecek mi? Çok güzel. Rahat bir şekilde kestik gençler, gördüğünüz gibi. Karşıya iki tane Cemre, bir tane Arda geldi.
Bu ne amına?
Yallah lobi. <laughs> Bu arada görevi de tamamlamak üzereyiz. Seste bir problem var, onu anladım. Evet arkadaşlar, ben şu sesi bir hemen halledip geliyorum. Bekleyin lütfen iki dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Discord ne yazık ki hiç şaşırtmıyor. Aynı böyle atmalarına devam ediyor. Hallettim sorunu, evet tekrardan sesteyiz. Ekip merhaba tekrardan.
O da lanet olsun.
Eyvallah kanka.
Aynen, Discord'da lanet. Neyse, maçta görüşürüz arkadaşlar. Çok da önemli değil. Evet kankiler, maçımıza geçtik karşıya. Bu ne ya? Bu ne ya abi?
Bu ne amına?
Çok saçma bir map.
Oğlum. Öldüm ama.
Değil mi? Map çok saçma abi. Şu an map'ten hiçbir şey anlamadım.
Bir ve iki.
Şu map'e dislike'ımız yaptırırız.
Lanet map.
Öldürün şunu ya.
Adam öldü amına koyayım.
<clears throat> Shelly geliyor. Ultili Shelly var abi. Ultili Shelly. Shelly'e bir dislike.
Shelly'yi öldürün baba.
Güzel, Shelly'yi kestik abi. Easy ya, easy.
Abi yine yine öleceğim ya.
Rico.
Tamam.
Aha. Vallahi Gafur orada bir şeyler yaptı.
Defol.
Geliyorum.
Ne oldu lan ha?
Hergele Grif.
Oha ölüyorum.
Oo, nasıl ölmedi o?
İyi dayandı Osman.
Evet. <laughs> Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Kostüm gayet güzel. Ben kostümü gerçekten beğendim. Yani elmasın az olmasına rağmen, yani fiyatın ucuz olmasına rağmen bence hak ediyor. Güzel kostüm yani. Menüde de şu an görüyorsunuz. Hadi ya bir, bir maç daha atalım. Sizi kırmayalım arkadaşlar. Kostüm hoşumuza gitti zaten. Bir maç daha girelim mi? Ne dersiniz?
Tamam. Girelim girelim.
O zaman let's go. Evet bebeler, tekrardan karşınızdayız. Karşıya Primotik ve Emz mi attı? Tam aynen. Gördük.
Veysel.
Primo'ya bak. Ben burada şu an hiç aksesuar basamam. Çünkü Tik hepsini eritir abi. Tik hepsini eritir.
Emz ölecek.
Kafa geliyor.
Gel lan buraya.
Kafa geliyor. Biraz dikkat. Tik'ten kurtulursak işimiz iyi.
Lan ölüyorum. Öldüm.
Hop. Çok güzel. Primo geliyor. Primo Paşa. Paşa sakin ol. <clears throat> Burada bir toksiklik yapıyor Primo.
Büyük.
Primo orada bir toksiklik yapıyor. Veysel onu hallederiz bence ya. Of. Son anda.
G G.
Aynen. Gafur bir hünerlerini göster be kankim. Yap bir şov.
Bak şimdi Barley şov yapıyorum.
Berat Barley'i çok seviyor. Buradan Berat'a gelsin. <clears throat>
Berat'a selamlar.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. Berat sestir herhalde. Bizi şey
Dadi dadi.
yapmıyor.
Kafa geliyor lan.
Kafaya bak ya. Ulan Primo ne zevzeksin be Primo. Belki onu alırsın. Aa, Gafur aldın ya.
Okey. Tik G G.
Gafur bir şov yapacak.
Tik G G. G G.
Helal olsun Gafur. Ölüyordum bu arada. Paçayı son anda yırttım be kardeş.
Tabii.
<laughs> Evet güzel ya. Kostüm güzeldi arkadaşlar. Tekrardan Janet'ları seçelim isterseniz. Şöyle emoji de atalım aynen. Bu emojiyi de atalım buradan. Ben atamadım galiba. Ben niye atamadım abi? Ha attım. Güzel. Aga be Gafur diyecek şimdi Janet'ım yok diyecek de. <laughs> Evet arkadaşlar. Gayet güzel video oldu. Ne düşünüyorsunuz Veysel ve Gafur?
Video güzeldi ya. Eline sağlık.
Kostüm çok güzel. Otuz taşın hakkını veriyor.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, siz istediniz, ben yine ekibi getirdim ve videoyu çektik. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like atın.
Like atın, abone olun, Bardiya olun, evinize gelirim ha.